Bu sene e, bahar aylarıyla birlikte ciddi bir e, Kırım Kongo e, kanamalı ateşine neden olan e, virüsü taşıyan kenelerden de göreceğimizi bekliyoruz. E, özellikle Kayseri, Kayseri bölgesinde Tokat, Yozgat, Sivas bölgelerinden hastanemize de çok fazla ileri seviyede e, Kırım Kongo kanamalı ateşiyle hastamız her sene bu mevsimlerde gelmeye başlar. Dediğiniz gibi Ramazan sonrası piknikler, havanın ısınmasıyla oluşan park, bahçe ziyaretleriyle e, bu e, hastalığa yakalanma riskimiz artacak. Burada da şöyle bir durum var. Burada kişilerin kendini, vücutlarını bu tür bir ortamda bulunduktan sonra mutlaka kontrol etmeleri gerekiyor. Özellikle yaşlılarımızı, kendini çok iyi bilemeyen kişileri, çocuklarımızı, koltuk altı, diz arkası, kasık bölgesi, sırt, kulak arkası gibi yerlerde kene olup olmadığını takip etmemiz gerekiyor. Bu tür bir mekana giderken nasıl bir koruma alabiliriz derseniz, özellikle hani havaların sıcak olduğu bir dönemde uzun kollu ya da işte kapalı kıyafetleri önermek çok tabii ki e, hani uygulanabilir olmayabilir ama işte özellikle Tokat, Yozgat, Kayseri, Sivas bölgesinde çoraplarla paçaların kapatılması, açık renkli kıyafetler giyerek herhangi bir kene durumunda bunun görülmesi e, önlem olabilir. E, ve diyelim ki bu tür bir şeyle karşılaştı kişi, vücudundaki kene kendiliğinden düşebilir. Düşmediği takdirde bir sağlık kuruluşuna başvurup çıkartması en uygunu. Kendi şartlarıyla çıkartmaya çalıştığı takdirde kafasını ezilmesi sonucu daha fazla virüs bulaşabiliyor. Ee, yine de bu tür bir tabloda kişi kendini nasıl takip edebilir? Vücudunda e, isten normal olmayan morarmalar, diş eti kanaması, burun kanaması, bu tür bir tablo olduğunda da zaten acilen e, sağlık kuruluşuna başvurmalı.